Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Dublo araçlarda açtığınızda yağ lambası yandığında bunu nasıl söndürürsünüz? Onu göstereceğim. Ki yağ değişimine üç bin kilometre kaldığı zaman bu araçlar uyarı vermeye başlar. Yani şöyle göstereyim. Aracı çalıştırayım önce. Şuradaki yağ lambası yanıp yanıp söner gördüğünüz gibi. Şimdi bu yağ lambasını nasıl söndüreceğinizi göstereceğim ben size. Öncelikle şöyle aracı kapatıyorum. Şöyle gaz pedalına sonuna kadar basıyorum. Ve freni yedi kez pompalayacağım arkadaşlar. Kontağı açıyorum. Freni yedi kez pompalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi yedi kez pompaladıktan sonra tam bir dakika bekliyorsunuz. Evet, bir dakika bekledikten sonra kontağı kapatıyoruz. Ayaklarımızı çekiyoruz. bir dakikada kontak kapalı vaziyette bekleyeceğiz arkadaşlar. Kontağı kapattım. bir dakikada böyle bekleyeceğim. Herhangi bir şeye basmama gerek yok. Şöyle göstereyim. Evet, bir dakikamız doldu. Kontağımızı açıyoruz. Bakalım aracımızı çalıştıralım. Lambamız sönecek mi? Evet, gördüğünüz gibi yağ lambası söndü arkadaşlar. Durum bu şekilde. Umarım işinize yarar. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kayseri'den selamlar.